Biliyorsunuz bir Amazon satıcısının mutlaka ama mutlaka bilmesi gereken şeyler vardır. Amazon satıcı paneline artık sekme sekme sizlere kısa kısa tanımlamak istiyorum. Listelerinizle alakalı sıkıntılarınızı, sorunlarınızı veya yarım kalan problemleri, yarım kalan listelemeleri bitirebileceğiniz ve görebileceğiniz alandır. Değerli arkadaşlar merhaba. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz son dört videomuzda A plus Content ile alakalı çok detaylı videolar çekmeye çalıştık ve bu videolarımız YouTube'da bir ilkti, ilk olma özelliğine sahipti. A plus Content ile alakalı devam videolarımız gelecek ama arada farklı konulardan konuşarak hem birazcık daha eğlenceli hale getirmek istiyorum, hem de sıkılmadan A plus Content'i bu dört videoyu bitirip özümseyip sonrasında biraz vakit geçtikten sonra diğerlerini de çekmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bir Amazon satıcısının mutlaka ama mutlaka bilmesi gereken şeyler vardır. Amazon'daki satıcı paneli de bunların en başında geliyor. Ve Amazon'daki satıcı panelinin birçok kısmını, özellikle advertising yani reklam kısmında deals'lar, coupons'lar, Vine, Prime Exclusive Discount gibi çok önemli konuları da burada yine sizlerle paylaşmıştık arkadaşlar. Bugün Amazon satıcı paneline artık sekme sekme sizlere kısa kısa tanımlamak istiyorum. Sonrasında önemli bulduğunuz kısımlarla alakalı sizlerden geri dönüşler bekleyip, yorumlar bekleyip onlarla alakalı daha detaylı videolar çekme kararı aldım. Bugün arkadaşlar birazdan da zaten sunuma geçeceğim. Bir slide üzerinden gideceğiz. Slide üzerinden katalogları, işte ürün yükleme kısımlarını, envanter kısmını, reklam kısmını ve diğer kısımları, raporlar kısmı gibi konuların tamamını birlikte inceliyor olacağız. Tahminimce yine bir üç dört serilik video çıkacağını düşünüyorum. Mümkün olduğunca örneklemeler yaparak, mümkün olduğunca tecrübelerimi sizlere aktararak konuyu sizlere ileteceğiz. Dilerseniz şimdi birlikte ekranıma geçelim. Arkadaşlar Amazon satıcı panelini tanıyalım konumuz. Ee, zaten şöyle baktığınızda satıcı panelinde kendi satıcı panellerinize de girebilirsiniz. Eğer Amazon'da bir satıcı paneliniz henüz yoksa, yani henüz daha Amazon'da bir satıcı değilseniz de daha satıcı hesabını açmadan bile satıcı paneline bilmeniz, satıcı panelinde neyin nerede olduğunu bilmeniz, ne işe yaradığını bilmeniz çok önemli. Çünkü neden? Amazon satıcı panelinde gerçekten Amazon'un çok önerdiği, çok güzel şeyler önerdiği, çok büyük problemleri aşabileceğiniz, ticaretinizi bir üst aşamaya taşıyabileceğiniz harika bölümler var. Ben istiyorum ki bu bölümlerin tamamını öğrenin. Şu an Amazon satıcı hesabınız olmasa dahi yarın bir gün açtığınızda ya ben bunu biliyorum, bir dakika şuradan yapılıyor diye bilin istiyorum arkadaşlar.
Dilerseniz arkadaşlar hemen katalog kısmıyla başlayalım. Satıcı panelindeki birinci kısım katalog kısmı. Katalog içerisinde var olan alt maddelerin tamamı solda tanımlama olarak sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Add a Product kısmı sizlerin de bildiği gibi eğer Amazon'a ürün yüklemek istiyorsanız ve ürününüzü online olarak yani satıcı panel üzerinden eklemek istiyorsanız, biliyorsunuz Amazon'da iki farklı ürün yükleniyor. İsterseniz Add a Product kısmından, isterseniz de Excel ile yükleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Add a, Add, Add a Product kısmında e, isterseniz halihazırda mevcut var olan bir listeye satıcı olarak girin. İsterseniz de sıfırdan bir liste yapın. Yani private label yapın. Hiç fark etmez. Add a Product'a tıklayarak burada eğer halihazırda var olan bir listeye girecekseniz A S I N numarasını yazıp, ürünün A S I N numarasını yazıp satıcı olarak dahil olabilirsiniz. Eğer halihazırda listesi olmayan bir ürüne girecekseniz de bu ürün Amazon'da satılmıyor, ben listeleyeceğim gibi devam etmeniz gerekiyor. Eğer ki Amazon'da satılmayan bir listeye gireceksiniz, yani sıfırdan bir liste yapacaksanız da o zaman sıfır bir liste oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar Add a Product altından. Tabii ki bunları ilerleyen videolarımızda ürünü birlikte yüklemeyi de göreceğiz. Birlikte ürün de yükleyeceğiz. Farklı farklı buradaki tanımların birçoğunu da yine videolarımızda sizlere aktarıyor olacağız arkadaşlar. Add Product via Upload ise Excel ile Amazon'a ürün yükleme. Yani Amazon'da bir taslak Excel indiriyoruz arkadaşlar. Mesela siz Home and Kitchen kategorisinde bir satış yapacaksınız. Home and Kitchen için hazırlanmış olan taslak Excel'i indiriyorsunuz ve listelemek istediğiniz ürünün özelliklerini bayağı detaylı bir Excel iniyor ve bunu tek tek dolduruyorsunuz. Özellikle varyasyonlu ürünlerde, birden fazla varyasyon olan, hatta ondan yirmiden fazla varyasyon olan ürünlerde bu şekilde Excel'le çok daha rahatlıkla ürünlerinizi yükleyebiliyorsunuz. Complete Your Draft kısmında ise arkadaşlar daha önce listelemesine başladığınız ama yarım bıraktığınız veya listelemesini tamamladığınız ama mesela stoksuz kaldığınız veya resimden veya fiyattan kaynaklı suppressed edilmiş gibi veya listenizdeki farklı bir problemi görebileceğiniz Complete Your Draft kısmında arkadaşlar girip listelerinizle alakalı sıkıntılarınızı, sorunlarınızı veya yarım kalan problemleri, yarım kalan listelemeleri bitirebileceğiniz ve görebileceğiniz alandır. View Selling Application ise arkadaşlar biliyorsunuz özellikle sıfır bir Amazon satıcı hesabı olan arkadaşlarda bazı kategoriler kapalı oluyor. Yine arbitraj yapan, wholesale yapan, yetkili satıcı iş modelleri yapan arkadaşlarda bazı ürünler ve kategorileri kapalı olabiliyor. Sizler bu kategorilerinizi açtırmak istiyorsanız yine Add a Product kısmından ürünü yüklediğinizde karşınıza iki seçenek çıkar. Ya bu ürünü yeni olarak satabilirsin ya da bu ürünü yeni olarak, yani sıfır bir ürünü satmak için e, izin almalısın şeklinde bir öneri çıkıyor. Başvurman gerekiyor. Bu başvuruyu yaparken sizden fatura istiyor, resim istiyor Amazon.
Bunlar tabii ki Amazon'un kendi listesindeki distribütörlerin listesinde olması gerekiyor. Burada eğer ki siz bu başvuruyu yaptıysanız bu başvurunun sonucunu henüz sonuçlandı mı, kategori veya ürüne girme izniniz verildi mi, onaylandı mı, onaylanmadı mı View Selling Application kısmından, yani şuradan arkadaşlar görebiliyorsunuz. Improve Listing Quality ise Improve Listing Quality ise arkadaşlar listelerinizdeki listelerinizin daha kaliteli hale gelebilmesi için Amazon'un size önerilerde bulunduğu veya doldurmanız gereken bazı alanları doldurmanız gereken kısımdır. Örnek veriyorum, siz bir listeleme yaptınız. Listeleme yaparken ürünün türüyle, cinsiyle mesela veya şekliyle, örnek veriyorum işte e, circle yani daire bir ürün mü, kare bir ürün mü, dikdörtgen bir ürün mü gibi bir sekme yoktu. Ama sonrasında Amazon bu ürün grubu için böyle bir sekme daha getirdi. Sizin bu ürününüzde müşterilerin daha iyi tanımlayabilmesi için, ürününüzü anlayabilmesi ve satın alabilmesi için gerekli sekmeler eklendiğinde listing, Improve Listing Quality kısmından girip bunları, eksiklerinizi görüp tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Upload Image kısmı ise arkadaşlar özellikle arbitraj yapan, wholesale veya yetkili satış yapan arkadaşlar için önemli bir kısım. Eğer ki siz bir ürüne girdiniz ve üründeki resimlerin yetersiz olduğunu veya eksik olduğunu gördünüz. Bu resimleri Upload Image kısmından arkadaşlar düzenleyebiliyorsunuz. Ama sizle beraber marka sahibi de eğer düzenleme yapıyorsa Amazon marka sahibinin düzenlemelerini veya ürün eklemelerini, resim eklemelerini e, öncelikli hale getiriyor. Tabii ki siz oradan resmi eklediğinizde otomatikman kabul edilmiyor. Amazon'un e, algoritmasından geçmesi gerekiyor. Onaylandığı takdirde resim listelere yansıyor arkadaşlar. Upload and Manage Videos kısmından ise ürünlerimize video yüklediğimiz kısım arkadaşlar. Yani sizin halihazırda private label yapıyorsunuz. Amazon'da bir listeniz var. Buna video yükleyeceksiniz veya yeni bir listing oluşturdunuz, liste oluşturdunuz. Buna video yükleyeceksiniz. Add a Product kısmında ürünü listelerken resimleri yükleyebiliyorsunuz ama videoyu oradan yüklemiyorsunuz. Videoyu Upload and Manage Videos kısmından yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bir listeye video ekleyebilmeniz için iki tane çok önemli kural vardı biliyorsunuz. Daha önce bunu söylemiştim. Bir, ya ürün, o ürünü bir yıldır satıyor olmanız lazım ya da Amerika'da marka tescil sürecinizi başlatmış veya Amerika dışındaki herhangi bir noktada marka tescil sürecinizi bitirmiş ve bunu Amazon'a markanızı tescil ettirdiyseniz sıfır bir liste yaparken, yani brand register özelliğiniz varsa sıfır bir liste yaparken video ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak katalog kısmımızda Manage Product Document kısmı var. Bu kısım da gerçekten çok çok önemli bir kısım arkadaşlar. Neden önemli hemen anlatayım. Amazon tam hatırlamıyorum ama yaklaşık bir, bir buçuk ay, e, yıl oldu zannedersem. Şöyle bir şey dedi. Dedi ki ürünlerinizle alakalı önemli sertifikalarınızı yükleyin.
Yükleyin ki müşterilere biz bu sertifikaları sunabilelim. Nasıl yapıyor bunu? Örneğin bir gıda ürünü satıyorsunuz veya tekstil ürünü satıyorsunuz. Sizin bir organiklik sertifikanız var. Bazı müşterilerin organiklik takıntısı olabilir. Sizin listenizde başlığınızda organik yazabilir ama e, organik sertifikanızı müşteri görmek isteyebilir. Bir listeye girdiğinizde o listeye arkadaşlar bir müşteri gezerken eğer siz Manage Product Documents kısmından ürününüzün organiklik sertifikasını yüklemişseniz müşteri ürünü gezerken ürünün bullet pointlerini, başlığını, işte description tanımlama kısmını görürken aynı anda orada bir ek olduğunu ve bu eke tıkladığında da organiklik sertifikanızı görebildiğini bilin lütfen arkadaşlar. Gerçekten ürünlerinizle alakalı böyle önemli evrakların e, olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar mutlaka mutlaka Manage Product Documents kısmından bunu ekleyin. Arkadaşlar, Amazon satıcı panelinde bugün katalog kısmında yer alan e, tanımlamaları sizlerle paylaşmaya çalıştım. E, bir sonraki videomuzda ise daha da zor alanlara, daha da sürekli kullanmamız gereken alanları görmeye devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde satıcı panelinde inventory başlığı altında envanterimizle alakalı her şeyi yaptığımız kısmı sizlere aktarıyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu videonun altına yorum yaptığınızda özellikle merak ettiğiniz konularla alakalı da ileride video çekeceğimi de hatırlatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.